Muhabbete Gel'den herkese tekrardan merhabalar. Şimdi biz aslında nacizane <laughs> DM kutularımız dolduğu için sizlerin çok ilgi gösterdiği bir konuyu konuşmak ve biraz daha bu konuyu açmak istedik aslında. Zira üniversite dönemi bir şekilde başladı uzaktan ya da yakından. Üniversite açılıyor. İnsanların da merakları iyice artıyor. Çünkü kendileri girip keşfedemeyecekler bölüm hakkında, dersler hakkında bazı şeyleri. O yüzden neler neler yapacağız Ferhat?
Neler yapacağız? Özellikle Selçuk Vlog videomuz ve İletişim Fakültesinde Okumak isimli videomuzla birlikte bize özelden çok fazla mesaj attınız. Öncelikle çok teşekkür ederiz videolara ilginiz için diyelim. Onun dışında biz de o mesajlara topluca bir cevap vermek adına bir video çekeceğiz bugün.
Evet.
Sizin DM'den bize sorduğunuz sorulara yönelik cevap videosu çekelim dedik.
Evet.
Sorularımız elimizde.
Umarım kavga etmeyiz. Çünkü normalde YouTuber'ların cevap çekiyorum videoları biraz daha böyle kavgalı, tartışmalı oluyor.
<laughs> Tartışmalı oluyor değil mi?
Evet, biz böyle sırayla gideceğiz. Sizler için böyle küçük bir listede hazırladık. Yani screenshot listesi aldık. Bunların hepsi hem yorumlardan hem DM kutularından bizlerin genel olarak sürekli cevapladığı, hani hepiniz diyeceğim çünkü bayağı bana mesaj geldi.
Evet.
Sana da aynı şekilde Muhabbete Gel hesabımıza da geldi. Bazen aynı soruları soruyorsunuz. Biz de zamanda aynı şeyleri merak ediyorduk. Bu yüzden ilk sorudan başlıyorum. Gazetecilik ikinci öğretim mevzusu. Hatta ilk önce bir gazetecilikten girelim.
Oo. Evet. Gazetecilik nedir?
Evet, nedir gazetecilik?
Halkı aydınlatan, aynı zamanda bilgilendiren kişi ve kişilerdir diyebiliriz aslında gazetecilere.
Evet.
Aynı zamanda gazeteciler bir dördüncü güç olarak da nitelendirebiliriz.
Yani hani nitelendirilebilir. Şöyle, hatta gazetecilik için biz birinci sınıftayken bir hocamız demişti. Gazeteci halkın aynasıdır demişti.
Evet.
Siz neyseniz onu yansıtabilecek, onun aktarımını sağlayacak. Hatta gazeteciler ikinci tanımlayıcılar ya falan diye derse akademiye giriyormuş. Yani gerçekten aynen gazetecilik halkı aydınlatan, işte olaylar ve yaşam hakkında bilgi veren, verdirebilen daha doğrusu bir meslek türü.
Gazetecilik 101 oldu şu an. Evet.
Şimdi siz bu meslek türüne gönül verdiniz ya da bir şekilde sıralamanız bunu tuttu ve buna geldiniz. Bunlar da var çünkü ve hayatın ne yazık ki gerçekleri.
Maalesef.
Bu kimseye de küçümsemek ya da şey yapmak gibi bir amacımız yok. Ve bana özellikle en çok gelen sorulardan biri: gazeteci kazandınız, daha dersler başlamadı, hayat gayeniz ortaya çıkmadı. En büyük merakınız özellikle kadın izleyicilerimiz burada. Gazetecilik ikinci öğretim nasıl da parantez içinde kadınlar için hani diye.
Kadın.
Sence gazetecilik ikinci öğretim nasıldı? Bir ilk önce bunu konuşalım.
Ben erkekler için anlatayım. O zaman sen kadınlar için anlat.
Aynen, sen erkekler için anlat, ben kadınlar için anlatayım.
Yani arkadaşlar erkek olsun kadın olsun tabii ki hiçbir farkı yok. Gazetecilik ikinci öğretim ve normal öğretim arasında. İki bölümde aynı dersleri alıyor. Aynı hocalar derslere giriyor.
Evet.
Aynı konuları işliyoruz.
Aynı cümleleri kuruyorlar.
<laughs> Evet.
İnanın hiçbir farkı yok.
Yani nefes alışverişleri bile aynı. Yani fark olarak sadece normal öğretimler sabah yani saat 4'e kadar Olan zaman diliminde ders alıyorlar.
Sabah oluyor.
İkinci öğretimler ise 4'ten sonra.
Bir kadın olarak gazetecilik ikinci öğretimde okumak ya da sadece ikinci öğretimde okumak açıkçası benim üniversite kazandığımda pek kafamı karıştıran ve kurcalayan bir mesele değildi. Bunu söylemek isterim. Günümüzde dünyanın çok tehlikeli olduğunu farkındayım ama kendimizi korumak durumundayız ne yazık ki. Böyle bir ülkede yaşıyoruz. Arkadaş çevresine kimse yalnız gidip gelmiyor. Genelde arkadaş çevresiyle oluyorsunuz zaten.
Evet.
Arkadaş edinmeye gayret edin. Bizim aramızda kim vardı? Remziye vardı mesela. Buradan selam olsun ona. Yani inanılmaz tırsıyordu karanlıkta bir yere gitmekten. Ne yapıyordu? Bizim peşimize takılıyordu. Öyle öyle arkadaş olduk. Aramıza aldık yani kızı. Öyle atlatabilirsiniz diye düşünüyorum ben.
İkinci sorumuzda zorunlu ve seçmeli dersler hakkında bilgi verir misiniz diye çokça sormuşsunuz. Hemen bunu da cevaplayalım. Zorunlu derslerimiz oldukça zor bence.
<laughs> Aynen.
<laughs> Seçmelilerse zorunlulara göre biraz daha large diyebiliriz.
Hı hı.
Daha hafif, light kalıyor aslında onların yanında ama bazıları da gerçekten zorunlu derslerden daha zor seçmeli derslerimiz de oluyor. Biz 3. sınıfta başladık seçmeli derslere.
Evet.
İki tane seçiyorduk yanlış hatırlamıyorsam dönemde.
İki tane, evet, her dönemde iki ders seçerek toplamda 4 ders seçmiş oluyoruz.
Hı hı.
Bir senede 4 ders seçmiş oluyoruz değil mi?
Bir senede 4.
Evet.
Dönemde 2 ders seçiyoruz. Bir yılda 4 ders seçiyoruz yani.
Aynen öyle. Sen mesela zorunlu derslerle seçmeli dersler arasında bir fark ya da zorluk, kolaylık ne düşünüyorsun?
Ya seçmeli dersler burada biraz daha hangi alana ilgilisiniz ya da üniversiteden mezun olduktan sonra hangi alana doğru ilerleyeceksiniz onu belirliyor aslında.
Evet. Evet.
Seçmeli dersleri de hani bu yönde seçerseniz sizin avantajınıza olur diyebiliriz. İşte daha çok kurgu montaj üzerine gidecekseniz işte kurgu programlarının olan daha teknik dersleri seçmeniz daha mantıklı.
Hı hı. Daha teknik dersleri.
Ama örnek veriyorum muhabirlik üzerine gitmek istiyorsanız örneğin işte röportaj teknikleri dersini seçerseniz daha çok katkı sağlayacaksa. Yani siz hangi alanda ilerlemek istiyorsanız seçmeli derslerinizi de o şekilde seçebilirsiniz.
Şöyle bir ayrıntı da söylemek istiyorum. Açıkçası gazetecilik bölümünü yani çok severek okumuş bir öğrenci olarak bunu söyleyeceğim.
Hı hı.
Ben seçmeli derslerden hangisini alsam almadığım aklımda kalıyordu. Yani o kadar da bence güzel seçeneklerimiz vardı.
Evet.
İlk başta daha dardı işte. Zaten 4 tane işte atıyorum ders açıyorlar. 2 tanesini zaten seçiyorsunuz ama sınıf atladıkça yani 3'te 4'te daha fazla seçmeli ders ve daha az seçim hakkı tanınıyordu.
Hı hı.
Ve gerçekten de bazen yani seçmediğim derse girmek istiyordum. Benim için o kadar da güzel dersler açılıyordu. Şimdi Ferhat'ın değindiği nokta gerçekten çok önemli. Özellikle teknik konularda kendini geliştirmek isteyenlerin.
Hı hı.
Çünkü bunlar genelde dönem dönem 1-2 olarak işte atıyorum sayfa tasarımı 1, birinci dönem sayfa tasarımı 2, ikinci dönem, her iki dönemde de almak gerektiren dersler.
Bu yüzden bunun kararını verip önden böyle araştırma yaparken ben açıkçası bakıyordum yani önümüzdeki sene ne göreceğiz, ne olacak, ne dersler, bunu alınca işte sonraki dönem ne alacak, bunları biraz takip etmeniz gerekiyor.
Tabii ki. Zaten 101'i almadan 102'yi almanızın da çok bir önemi yok.
Aynen.
Yani 101'i işlemeden 102'yi zaten anlayamayacaksınız.
Evet, ben mesela işte tasarımla ilgileniyordum ama bu benim okuldan değil kanaldan kaptığım bir şeydi.
Hı hı.
Ve ilk tasarım dersini almamıştım ama ikinci dönem işte bir şekilde hocayla görüşüp konuşup devam edebileceğimi söyleyerek aldım ve benim çok çok yararıma oldu. Yani ilk dönemde alsaydım daha güzel olabilirdi belki. Bu anlamda ilgi ve isteklerinize iyi karar verip seçim yapmanız gerekiyor bence. Ve aynı zamanda da seçmeli ders keyifli olması gerekiyor yani.
Bence de. Eğlenceli dersler oluyor genelde. Bir de şöyle bir durum var. Zorunlu dersler biraz daha ağır ve teorik aslında.
Evet.
Seçmeli dersler biraz daha uygulamaya kaçtığı için işlerken de keyifli oluyor. Verdiğiniz final vize aynı zamanda projeleriniz de daha keyifli oluyor.
Ya bu da siz seçmiş oluyorsunuz. Yani hangi gece, hangi sınavın şeyine, daha doğrusu hangi dersin sınavına sabahlayacağınıza siz karar verin. Bu anlamda da çok önemli diyelim. Evet, gelelim bir diğer soruya. Sınavlarınız nasıl oluyordu? Arkadaşlar önce bir de okula başlayın. <laughs> Hani önce bir okula başlayın, eğitim, öğretim bir şey görün yani sınavlardan önce diyeceğim ama tabii ki herkesin aklında sınavlardan geçilip geçilmeyeceği var.
Bence sınavlarımız zor oluyor arkadaşlar. Hani iletişim fakültesinde oh yatarak geçerim diyemiyorsunuz maalesef ki gece gündüz çalışacaksınız.
Ya da biz çok zekiydik, bilmiyorum. <laughs> Emin değilim yani. Hani şöyle bir hukukçu kadar da ders çalışmıyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki.
Tabii hani öyle bir zorluktan, wow'luktan bahsetmiyoruz elbette ama sözel dersler olduğu için ve biz hani boş okumayı okumak saymadığımız için gerçekten bu konuda büyük eleştirim var yani üniversite mezunlarına.
Hı hı.
Öyle hani uçtan uçtan geçe geçe mezun olmak benim için biraz boş okumaya tekabül ediyor. Biraz daha dolu, biraz daha öğrenerek okumanız için mutlaka ders çalışmanız ve sınavlarda zorlanmanız gerekiyor. Peki sınav türlerimiz nasıl sınavlar oluyordu Ferhat?
Ya bizde vize ve final, bazen final yerine bir bitirme projesi, bazen final, pardon vize, final aynı zamanda bitirme projesi şeklinde oluyordu.
Evet.
Eğer üçü bir arada oluyorsa bizi biraz zorluyordu açıkçası. Çünkü sınav zamanı bazen yetiştireceğin ödevler oluyordu.
Evet.
Ama o işte final zamanında finali olmayan derslerde ise sadece ödev teslimi yaptığımızda da çok rahat oluyordu açıkçası.
Rahat.
O yüzden işte o dengeyi kurmak da zordu bazen. Yani üçü bir arada olduğunda çok zordu.
Evet.
Ama vize olup finalin ödev olması bizim çok avantajımıza yarıyordu şahsen.
Aynen. Aynı şekilde bu arada test olan sınavlarımız da oluyordu. Yani hala test soruluyor. İşte bu 40 soruluk olan, 20 soruluk olan değişiyor. Ama genel itibariyle klasik sorular oluyor ve bu 5-10 tane değil, 3 ya 3 artık yasak.
Test daha az ama değil mi?
Yani bizim okulda en azından fakültede en az 5 soruyla sınav olunuyor.
5.
Bunlar klasik oluyor ve bu genel olan, uygulamalı ders almazsanız bunu daha çok göreceğiniz şey. Ve bu anlamda bence hiç korkmayın. Testin bir yanıtı vardır çünkü doğru ya da yanlıştır ama klasik sorularda verdiğiniz cevaplarda eğer doğruya bir şekilde yakınsanız puan alabilirsiniz.
Evet.
Sıfır olmaz. O yüzden klasik sınavları sevin diyebilirim.
Bölümün en zor ve eğlenceli dersleri. Bu kişiden kişiye değişir. Önce ben sana sorayım Ebru. Bölümün en zor ve en eğlenceli dersi neydi?
Ben de sonra Buse'ye söyleyeyim. <laughs> Siz akademik hayatınızı baltalasın böyle. Yani şaka yapıyorum. Herkesinki tabii ki farklı olabilir. Benim en sevdiğim dersler 4 yıllık eğitim hayatımda her dersi öncelikle çok seviyorum. <laughs> Çan burada boynumda çan olabilir mi hocam diyormuşum. Ama medya okuryazarlığıyla sosyal medya derslerimi çok seviyordum ve bu konuda Ferhat'la çok yakın düşüncelere sahip olduğumuzu düşünüyorum. Şöyle bir ders hayal edin. Birincisi hem çok teorik, gerçekten kuramsal yaklaşıyoruz. Hiç öyle şey değil. Yani eğlenceli dedim benim light olması değil. Gayet kuramsal yaklaşıyoruz ve bir yandan Black Mirror izliyorduk biz dersteyken. Ve bunun üzerine ödev yapıyorduk Black Mirror bölümleri üzerine. Çünkü gerçekten yeni dijital hayatla ilgili çok güzel şeyleri var. Dokunduğu yerler var, bunu biliyorsunuzdur yani. Bunun üzerine aldığımız kavramları işleyerek, onu tartışarak gitmek inanılmaz eğlenceliydi. Ya da hayatımızın sürekli içinde olan işte o sosyal medya application'larını değerlendirmek, Ferhat'la unutulmaz bir sunumumuz vardır. <laughs> Böyle 100 almıştık falan, böyle çok güzel, çok havalı bir sunumdu. Bunlar çok güzeldi. En sevdiğim bu. Sen de en sevdiğini söyle, sonra kötüyü söyleyeyim.
Ya genel olarak hayatın içinden olan dersleri ben de çok seviyordum.
Evet.
Yeni medya ve dijital medya üzerine.
Bunlar hep işinize yarıyor yani. <laughs>
Kesinlikle öyle. Sosyal hayatınızda da fazlaca kullanıyorsunuz ki benim de öyle zaten. Medya okuryazarlığı ve sosyal medya dersi gerçekten çok keyifliydi. İsme baktığımızda biraz daha light gözüküyor ama aslında çok derin bir dersti bence.
Kuramsal da yine, evet.
Bir yandan kuramlara giriyorsun, bir yandan bir şeyler izliyorsun, aynı zamanda dinliyorsun, okuyorsun ve onların analizlerini yapıyorduk ve interaktif bir dersti bence ve çok keyifliydi.
Evet.
Zora gelecek olursak bence aynıdır diye düşünüyorum. Klavye.
Klavye.
<laughs>
F klavye öğreniyoruz arkadaşlar. Yıl sanki 2005.
Yani Türkiye'de maalesef sadece bizim okulda varmış F klavye dersi. 10 parmakla işte 1 dakika mıydı bizim süremiz?
Tabii bir dakikaydı.
Sınavımız 5 dakikaymış pardon.
5.
5 dakikada 60 alabilmemiz için
Bir değil miydi ya? 5 dakikada 12 cümle yazılır ama ya. 5 dakika çok uzun.
ama yazamıyorduk ki. Yani yazamıyorduk.
Bence daha kısaydı. Bilmiyorum ben.
Ha doğru 5 5 5 ama imza falan atmak da bunun içerisinde.
5 miydi? Biz de 12 cümlede <laughs> 12 cümlede yani ama zor.
Bayağı yeteneksizmişiz. Ama çok yani şey bir dersti ya. Bilmiyorum.
Ya tabii ki devlet kurumlarında <laughs> çalışmak için mantıklı ama
Ya artık bence devlet kurumlarında da şey kalmadı ki, ben ne bileyim F klavye pek görmüyorum açıkçası. Tatsız bir dersti yani, benim düşük geçti. O yüzden <laughs> sevmiyorum.
yani benim de öyleydi. Şartlı geçmiştim herhalde onda. Onu sevmiyordum. Ama kuram dersleri keyifliydi bu arada.
Hemen.
Hani normalde birçok kişiye sorsanız kuram derslerini zor söyler ama en keyifli derslerden birileriydi.
Evet. Zor olarak değil. Biz şu an zaten burada zorluk basitlikten bahsetmiyoruz. Keyif almaktan ve almamaktan bahsediyoruz.
Aynen.
Biz kuram derslerinden çok keyif alan öğrencilerdik. Bence çok da önemli yani, eğer iletişim fakültesinde okuyorsak ve akademik bir öğreti görüyorsak yani bu bence çok önemli.
Bence de. Kuramları bilmeniz gerekir.
Bir diğer sorumuza hemen geçiyorum. Okulun uygulama birimlerinin faydası var mı? İşte neler yapılıyor vesaire diye sorular geldi. Tabii ki faydası var ve biz aslında diğer videolarımızda bundan çok bahsettik ama açıklayacak olursak ne gibi faydaları var?
Önce okulumuzun uygulama birimlerinden bahsedelim kısaca arkadaşlar. ÜNTV var, Radyo Üniversite var, reklam kafası mıydı?
Evet. Reklam kafası var.
Reklam kafası, yani reklam şeyleri var.
Onlar projeler aynı zamanda. Kısaca film festivali var.
Kısaca film festivali değil, kısaca film atölyesi var aynı zamanda, festival de o.
Yani festivalle çalışıyorlar.
Selçuk İletişim Gazetemiz var. Yani aslında her bölümün kendine ait atölyeleri ve uygulama birimleri var.
Evet.
Okullar yani iletişim fakültelerine baktığımızda bazı okullar uygulama ve teorik üzerine giderler. Bazıları sadece teori üzerine giderler. Bizim okulumuz hem uygulama hem de teori üzerine gidiyordu. O yüzden çok fazla done aldık biz aslında uygulama merkezlerinden. Yani kendimizi geliştirme anlamında, sektörel anlamda bize artısı oldu.
Evet. Ve şunu söyleyebilirim. Bu konuda okulu, yani Selçuk Üniversitesi İletişim Fakültesini gerçekten tebrik ediyorum. Zira biz oraya giden 20 yaşlarında gençleriz hepimiz ama elimizde 15 bin, 20 bin liralık kameralar verip bizi hadi çekime diye yollayabilen bir üniversite.
Evet.
Gerçekten ekipman anlamında çok zengin. Işıklar, işte tripodlar, kameralar vesaire. Yani biz daha ben 2. sınıfta, 3. sınıftayken bir öğrenciyken işte 3 ışıkla, 2 kamerayla çekime gidiyordum. İşte telsiz mikrofonlar, işte el mikrofonları, yani her anlamda ekipmanı görebileceğiniz ve kullanabileceğiniz bir destek sağlıyor üniversite size. Ki biz neler neler duyuyoruz yani, işte stajda işte hiçbir şeye dokundurtmadılar. İşte bu kamera bu da tuşu dediler falan diye böyle öğrenilmiyor öncelikle, bunu da söylemek istiyorum. Hani daha böyle uygulama anlamında eğitim almak istiyorsanız öyle o tuşuymuş, o da basınca enstantane, öyle bir şey yok.
Bence de.
Ele almak gerekiyor. Nasıl yapacağını kurcalamak gerekiyor ve Selçuk Üniversitesi bu anlamda öğrencisini çok destekleyen bir üniversite.
Kesinlikle.
Hani ben açıkçası çok şaşırmıştım yani. Hani bu kadar da güvenilmez öğrenciye diye ama biz de hakkını vererek devam ettik.
Okuldan reklam mı aldınız diye direktör.
Bir şey söyleyeyim mi? Keşke öyle bir şey olsa yani, ben Selçuk Üniversitesi'ni anlata anlata bitiremedim.
Seviyoruz okulumuzu ya. Gerçekten aldığımız eğitimden de, uygulama merkezlerinden de şahsi adımıza biz çok memnunduk.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Okul adı vermeyeceğim şu an, hani kimseyi kötülemek gibi olmasın da benim bir arkadaşım iyi bir iletişim fakültesindeyken temel fotoğrafçılık dersinde şunu söyledi. Ya bir tane hoca işte dedi kamera getirdi.
Bu kamera, bu da tuşu dedi resmen. Hani bu şekilde bir öğrenme şeyimiz oldu dedi. Hani onların yanında gerçekten ciddi paralar dökülen ekipmanlar yani bizim elimizdeydi.
Evet, bizim elimizdeydi her şey.
Yanlış değil mi? Hani başımızda öyle bir hoca durma falan değil. Tabii ki başta öyle oluyor ama hani işte onu kullanıyorsunuz başınızdayız falan değil. Gayet de öğrencisine güvenip gönderiyordu. Biz de hani en fazla ışık patlatıyorduk <laughs> yani düşük falan.
Yani.
Hiç patlatmadım.
<laughs> Ama öğrenciler de bence iyi kullanıyordu.
Tabii canım.
Yani bu avantajı kendilerine iyi bir avantaj şeklinde devam ettiriliyorlardı.
Aynen dezavantajı hiç dönüştüren görmedim açıkçası.
Ben de öyle. Özellikle stajlarınız zorunlu muydu yoksa isteğe bağlı mıydı? İşte stajlarınızı nasıl yaptınız ya da bizler üniversiteye geldiğimizde stajlarımızı nasıl yapabilir miyiz gibi birçok soru aldık aslında. Onlardan da hemen bahsedelim arkadaşlar. Yani bizim üniversitede ya da bizim fakültede stajlarımız zorunlu değil, isteğe bağlıydı.
Evet.
Ama Ebru'da ben de stajlarımızı yaptık. Biz Doğuş Medya'da yaptık. Ben Kral Pop TV'de yapmıştım. Dönemin son stajyerlerindeniz aslında o zamanlar.
Ben de NTV'de haber biriminde yapmıştım.
Ya bence staj yapmak çok önemli. Özellikle ileriki aşamalarda kurumsal bir yer istiyorsanız kurumsal bir televizyonu, kurumsal bir şirketi görmeniz gerekiyor. Oradaki yaşantıyı, ilerleyişi fark etmeniz gerekiyor. Bu sizin çok artınız olacak. Ama ajans tarzı yerlerde çalışmak istiyorsanız da daha böyle dijitale kaçabilecek reklam ajanslarında yaparsanız sizin için daha iyi olabilir aslında.
Evet, tam onu diyecektim. Bir de şöyle düşünün. Şimdi zorunlu olmaması okulun destek vermediği anlamına gelmiyor.
Evet.
Bizimki isteğe bağlı ama biz istediğimizde işte biz kendimiz stajımızı ayarlayıp gerekli belgeleri götürdüğümüzde okul bizim bir aylık staj şeyimizi, sigortamızı yatırıyor.
Hı hı. Sigortamızı yapıyordu.
Yani hani zorunlu olup olmaması burada bizim aslında işimize geliyor. Hani biz gidip de bir yer bulmak zorunda değiliz ama istiyoruz.
Evet.
İstiyorsak da okulda diyor ki tabii ki ben seni desteklerim. Bu anlamda işte yani reklam vermeyeyim de ne yapayım bu üniversiteyi yerim falan diyorum.
Çok tatlılar.
Hani bu anlamda çok güzel bence ve birazcık da şöyle düşünmeniz gerekiyor. Bence zorunlu olmasa da staj yapmaya şu an ekran başında bizi kim izliyorsa yani bunu teşvik edici olmasını dilerim. Zira hani şu çok anlamsız bence. Ben mezun oldum demek. Hani sen mezun oldun da senin gibi binlerce kişi mezun oldu aynı sene.
Bence de öyle.
Sen ne yaptın staj, kendini ne kadar geliştirdin, bunlar çok önemli. Ve ben mezun oldum demek açıkçası kimse kusura bakmasın, üniversite ne kadar iyi ya da kötü olsun hiçbir işe yaramıyor.
Stajın nasıl geçti anlatsana biraz.
Stajım çok güzel geçti. Yani NTV gibi büyük bir kurumda Doğuş Medya'nın arkamda olması, her kapının açılması. O dönem benim daha böyle siyaset içerisindeydim. Çünkü o dönem işte haber biriminde olduğum için Türkiye'nin gündeminde siyaset vardı. Ama her kapının anahtarı olması, yani basın olarak her yere girebilmek, her yerde sözünü geçirebilmesi, işte bir basın toplantısına katılmanın ne demek olduğu, bir basın kahvaltısının o da çok keyifliydi. Yani basın kahvaltısına falan da.
<laughs> İstediğiniz her şeyden de yiyebiliyorsunuz bu arada.
Aynen işte ilk başta böyle çok güzel bir kahvaltı yapıldı falan, böyle işte gittiğimiz yer geldi, açıklama yaptılar, işte bize basın şeyleri, metinleri dağıtıldı falan. İnanılmaz keyifli yani mesleki anlamda inanılmaz tatmin verici bir şey.
Bu benim için çok güzeldi. Asla da unutamam. Elimden geldiğince de verimli olmaya çalıştım. Çok değişik haberlere de gittim geldim. Ve o kadar kurumsal bir yerde o an oranın parçası olmak müthişti.
Bence de ya kısa sürdü belki stajlarımız, bir ay yaptık ikimiz de.
Yani keşke 6 ay olsa.
Keşke daha uzun olsaydı ama bunu kovalamak sizin elinizde aslında.
<laughs>
Evet, stajlarımız zorunlu değil, birçok iletişim fakültesinde zorunlu değil. Hani biraz daha öğrencilere bırakılıyor belki rekabet ortamı yaratılsın diye.
Evet.
O staj dönemleri gerçekten çok keyifli oluyor ve kendinizi çok özel hissediyorsunuz. Hani hayalini kurduğunuz kurumlarda çalışabilmek için bir ay boyunca orada çalışıyorsunuz ve her şeyden, birçok şeyden siz sorumlusunuz. Eğer orada da kendinizi iyi bir şekilde gösteriyor olmanız da öğreneceğiniz her şey de sizin artınız oluyor.
Tabii.
Benim stajımda Ebru'nun olduğu gibi çok böyle haber üstüne koşmamıştık aslında. Basın kahvaltılarımız da yoktu.
Ya Kral Pop'ta. Kral Pop'ta da ne haberler var? Kim kimin elinde? Ferhat'tan duyuyorduk biz.
Yani bizde biraz dedikodular vardı arkadaşlar.
<laughs>
Benimkisi biraz daha eğlenceliydi aslında. Hani haber peşinde koşmadığımız için belki de. Biz konser peşinde koşuyorduk. Harbiye Açık Hava'nın sponsoru olduğumuz için o dönemlerde Harbiye Açık Hava'daki konserleri biz düzenliyorduk.
Harbiye, ah Harbiye.
Basın ayağı bizimdi. İşte muhabir...
Anlatsana biraz, seni evinden nasıl alıyorlardı?
Ay çok keyifliydi biliyor musun?
<laughs>
Konumumu atıyordum <laughs> arkadaşlar. O gün Harbiye'de işte konser var. İşte tabii ki biz de ekip olarak gidiyoruz. Hani şirketten bir araç geliyordu. Evimizden bizi alıyordu. Harbiye'ye götürüyordu.
Arkadaşlar ben otobüste gidiyordum.
Basın kartlarımız olduğu için <laughs> istediğimiz yere geçebiliyorduk Harbiye alanında.
<laughs>
O çok keyifliydi bence.
O güç çok güzel değil mi bir de ya?
Kesinlikle çok güçlü bir şey. Gerçekten basının bir güç olduğunu aslında o dönemlerde fazlasıyla hissediyoruz. Konserler falan da çok güzeldi. İzleyebileceğim bütün sanatçıları izledim o dönemde. Hem eğlenceli hem de bilgilendirici bir staj dönemiydi.
Peki ya gazetecilik bölümü okuduk, mezun olduk. Nerelerde çalışabiliriz diye de soruyorsunuz ve biz de bunu çok <laughs> merak ediyoruz. Umarım öğreniriz yani, bu soruyu böyle geçelim.
Alan çok geniş ama alanlar çok dar diyebiliriz.
Evet.
İşte yerel gazetelerde, dergilerde, televizyon kanallarında çalışabilirsiniz. Belediyelerin basın yayınında çalışabilirsiniz.
Bu arada hemen belediye demişken şunu da girmek istiyorum.
Akademi isteyebilirsiniz.
Belediyelerin basın yayınlarında çalışmak için devlet işi olduğu için KPSS istiyorlar.
Hı hı.
Bunu da çok sordunuz çünkü KPSS'den kaç puan almam gerekiyor tarzı sorular.
Evet.
Mesela belediye gibi yerlerde hatta ALES'te dil falan da istiyorlar. YDS falan olabilir, hatırlamıyorum.
Olabilir.
Çünkü bir iş ilanında görmüştüm. İşte KPSS'den en az 70 almak geçerlidir diye yazıyordu. O tarz yerlerde çalışıyorsanız KPSS'yi de arayıp söyleyeyim dedim.
Yani büyük kanallardan zaten bahsetmiyoruz. Öbür türlü işte sinema sektöründe çalışabilirsiniz.
Evet.
Her türlü set ortamında, reklam setlerinde, reklam ajanslarında çalışabilirsiniz.
Evet.
Yani en basitinden bir şirketin insan kaynaklarında ya da halkla ilişkiler bürosunda da çalışabilirsiniz. Aslında iletişim fakültesinde okuduğunuzda hangi bölümde okuduğunuz çok da öyle şey sırıtmıyor aslında. O branşların her birinde çalışabilirsiniz.
Biz gazetecilik okuduk ama sosyal medya alanında da çalışabildik mesela.
Biraz sadece evet, halkla ilişkiler ve tanıtım benim kafamda soru işareti. Çok bilgim yok bu arada, eğer okuyan varsa yanlış anlamasın. Sadece onun alanı bir tık daha hani dar geliyor bana. Hani radyo televizyon aynen çok teknik iletişim anlamında tekniksel ders, teknik dersleri yok çünkü o anlamda diyorum.
Daha şirketsel, daha kurumsal orası. Hı hı. Evet.
Hani siz hem çekim yapmayı hem sunum yapmayı, atıyorum yani sunum gibi bir ders yok ama hani kendinizi o yönde geliştirirseniz hem orada olmayı hem burada olmayı hem buna bir içerik üretmeyi hem bunu yayınlamayı, bu alanların hepsinde oluyorsunuz.
Hı hı.
Ve bu yüzden de iletişim fakültesinden mezunken iletişim alanlarının her birinde çalışabilirsiniz diyebiliriz, değil mi?
Kesinlikle öyle. Freelance şekilde de çalışabilirsiniz bu arada ya da kendi işinizi de kurabilirsiniz.
Evet.
İşinizi kuracaksanız da bize de iş teklifi vermeyi unutmayın. Biz gazetecilik bölümünü okusak da biliyorsunuz ki radyo, televizyon ve sinema üzerinden de yan dal yaptık. Videoların altına da özellikle işte halkla ilişkiler nasıldır, reklamcılık nasıldır, radyo, televizyon, sinema nasıldır gibi sorular da gördük.
Evet.
Aslında birçok bölüm hakkında ufak tefek bilgilerimiz var. Zaten radyo, televizyon, sinemayı da okuduğumuz için o bölüme de hakim olduğumuzu söyleyebiliriz. İletişim Fakültesinde genel olarak okuduğunda aslında bütün bölümler birbirleriyle etkileşim halinde, paralel bir şekilde ilerliyor derslerde aslında.
Tabii paralel.
Sadece bazı alanlarda işte farklılıklar geliyor. Orada da zaten bölümlerin ismi değişiyor. Ama işte gazetecilik okuyunca illaki gazeteci olacaksınız diye bir şey yok. İşte radyo, televizyon, sinema sektöründen de yine bir işe girebilirsiniz. Aynı zamanda reklamcılık da yapabilirsiniz diyebiliriz bence.
Evet, yani üniversitedesiniz ve biraz çerçevenizi genişletin diye tavsiye verebilirim. Yani gazetecilik ismi diye sadece gazetecilik yapmak durumunda değilsiniz. Siz haber yazmayı öğrenmiş, işte retoriğini geliştirmiş editörler de olabilirsiniz. Bu anlamda bence de çok paraleller. Sadece dediğim gibi hani kimse kusura bakmasın, halkla ilişkiler ve tanıtımı çok o ailenin içine alamıyorum.
Hı hı.
O biraz daha sadece salt iletişim gibi geliyor açıkçası bana. Hani diğerleri reklamcılık da çünkü atıyorum çok teknik derslerin olduğu, yine işte programların kullanılması gereken, işte RTV desen aynı şekilde, işte haber gazete desen aynı şekilde.
Hı hı.
Bu yüzden onları üçünü daha yakın görüyorum ben.
Bence de öyle.
Ama hani konu anlamında ve iletişim anlamında mutlaka halkla ilişkiler ve tanıtımda bir şekilde yetişiyor. Siz yine o bölümlerde okuyup diğer bölümlere karşı bir ilginiz varsa kendinizi sınayabilirsiniz diyelim. Çok da aslında şey diye hem ayıramıyorum hem de tamam %100 aynı diyemiyorum. Çünkü sanat dersleri var biliyorsun RTV'nin mesela.
Evet.
Hani biz sanat ağırlıklı zaten ders almıştık mesela. Onun tekniklerini çok bilmiyoruz. Ama hazırlık sınıfları ile ilgili açıkçası ben hazırlık okumayı çok isteyen bir öğrenciydim. Okula geldiğimde beni bir yerde caydırdılar, şey diyor. Ya hazırlık mı, ne yapacaksın? Devlet üniversitesinde o kadar da üstüne düşünmüyor. Boş ver, direkt okula geç dediler.
Hı hı.
Biz de seçmeli hazırlıkta. İsterseniz hazırlık alabiliyorsunuz, isterseniz direkt okula başlayabiliyorsunuz. Açıkçası ben almadığıma çok pişmanım. Çünkü bir senem İngilizce ile geçecekti ve İngilizce ile ilgili sıkıntılarımı bir senede çözebilecek seviyedeydim ben.
Ama bunu kaybettim bir şekilde ve okula başladım. Bence bununla ilgili de korkak olmayın. Eğer şehir dışındaysanız tabii ki ailenizin fonu, işte desteği de çok önemli bu durumda ama eğer destek olabiliyorlarsa size bir seneden kesinlikle ve kesinlikle hazırlık sınıfına girin diye düşünüyorum ben.
Ya sadece hazırlık da yetmiyor arkadaşlar bu noktada İngilizcenizi geliştirebileceğiniz kadar geliştirin çünkü her sektörde olduğu gibi medya sektöründe de İngilizce çok önemli.
Evet.
Sonuç olarak iletişim okuyorsunuz ve dünyanın iletişim sistemi de sadece İngilizceden ibaret ve bu dili bilmediğimizde maalesef bir hiç oluyoruz aslında. O yüzden mutlaka İngilizcenize önem verin. Hatta yapabiliyorsanız İngilizceyi de hallettikten sonra yeni bir dil daha öğrenin.
Ah, evet, çok güzel.
Özellikle iş alımlarında İngilizce harici başka bir dil biliyorsanız bu sizin avantajınız oluyor. Ki İngilizce biliyorsanız da zaten hani Türkiye şartlarında da medya sektöründe de iş bulmakta artı bir avantajınız olacak.
Evet, bir Erasmus hakkında da hemen bu hazırlık sınıfı ve sınıfı dedikten sonra söylemek istiyorum.
Hı hı.
Erasmus hakkında da birkaç soru gördüm. Okulun evet anlaşmalı olduğu üniversiteler var. Polonya ve İtalya'da vardı. Ben okurken en azından benim bölümümün Polonya'da ve İtalya'da anlaşmalı okulları vardı.
Hı hı.
İki aşamalı bir sınav sistemi var. Ben yedekte kaldım, gidemedim. <laughs> Öncelikle bunu da söyleyeyim yani. Erasmus'a gitmiş değilim ne yazık ki. Bir yazılı sınav var. Gerçekten çok düşük baraj puanı, yani girebilirsiniz, sakın korkmayın. Böyle 40-50 gibi bir barajı var. İlk başta onu aşıyorsunuz. Daha sonra sözlü mülakat vardı yine benim zamanımda. Bundan biraz daha yüksek almanız gerekiyor. Ardından anlaşmalı olduğunuz okulla bir görüşüp konuşup Erasmus'ta bir dönem gidebiliyorsunuz. Bizim okulun sistemi bir dönem, bazı okullarda bir senelik de oluyor. Bence bundan da yararlanabiliyorsanız hemen dilin ardından bunu da söylemek istiyorum. Çünkü pekiştirmek çok önemli değil mi Ferhat?
Kesinlikle öyle.
For example, yani biz sürekli İngilizce konuşuruz.
Hani
<laughs>
yani İngilizce evet öğreniyorsunuz ama maalesef biz Türklerde şöyle bir şey var. Konuşmadığımız için iyice köreliyor ve o İngilizceye Erasmus'a maruz kaldığımızda da pratiğimiz gelişiyor.
Evet.
Aksanımız daha iyi oluyor. O yüzden Erasmus çok önemli arkadaşlar. Eğer İngilizceniz iyiyse ya da iyi değilse bile bence bir şansınızı deneyin. Her fakültede olduğu gibi bizim fakültede de var zaten.
Evet.
Mutlaka İngilizcenizi öğrenin. Erasmus'unuzu da yapın, sonra istediğiniz işe girebilirsiniz bence.
Evet, DM kutularımızı doldurdunuz diyebiliriz gerçekten. Sizden çok fazla mesaj aldık ve genelde bu tarz bu sorular olduğu için aralarından işte screenshotlar alıp seçtik.
Hı hı.
Umarım kafanızdaki soru işaretlerini bir nebze olsun azaltmışızdır. Birilerinin kalbini kırdıysak ya da yanlış anlaşıldıysak özür dilemek isteriz. Çünkü bunlar bize ait düşünceler.
Tabii ki.
Kimsenin üzerine baskı kurmak gibi bir niyetimiz yok diyelim.
Onun dışında eğer cevaplamadığımız, hala kafanıza takılan sorular varsa da arkadaşlar yorum kısmına yazarsanız hemen biz bence etkileşim konusunda hızlı olduğumuzu düşünüyorum. Kanal hesabından sizlere cevap verebiliriz diyelim. Bu arada videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, tabii ki de kanalımıza hala abone olmadıysanız lütfen abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.